Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yayınımıza. Evet, çok önemli bir canlı yayınımız başladı an itibariyle. İnşallah şöyle yüksek bir katılım olur. Hep birlikte güzel bilgiler öğreniriz. Malum Ramazan ayı geldi çattı. Evet, yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, Şaban ayının artık son günleri ve Ramazan-ı Şerif ayının ilk gecesinde ve ilk gecelerinde görülebilecek olan hilal, Ramazan hilali. Bu hilali görünce neler yapmalıyız? Bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Çok önemli bilgiler. Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, videoyu şöyle bir beğenelim arkadaşlar. Hızlıca bütün arkadaşlarımıza bildirim gitsin. Şimdiden Ramazan ayımız hepimiz için mübarek olsun. Kavuşturan Rabbimize de hamdü senalar olsun. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bazı hadis-i şerifleri var. Ramazan hilalini görünce okunacak olan dualar da var. Hilali gördükleri zaman Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şu duayı okurmuş. Allahümme ehillehu aleyna bil yumni vel iman ve selameti vel İslam Rabbi ve Rabbukallah. Ey Rabbim, bize bunu bereket ve iman, selamet ve İslam hilali eyle. Ey hilal, benim de senin de Rabbimiz Allah'tır. Ben bu duayı ekrana koyayım şöyle arkadaşlar. Sizler de okursunuz inşallah. Ekran görüntümü aldım. Hemen ekrana verelim. Sizler de takip edin. Birlikte okuyalım inşallah. Şöyle duamız şu an ekranda. Evet, ekranda gördüğünüz dua Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hilali gördüğü zaman, Ramazan hilalini gördüğü zaman okumuş olduğu duadır. Tekrar okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme ehillehu aleyna bil yumni vel iman ve selameti vel İslam Rabbi ve Rabbukallah. Bakın hemen altında Arapçasının Türkçe yazılışı da var ve anlamı da var. Ey Rabbim, bize bunu bereket ve iman, selamet ve İslam hilali eyle.
Ey hilal, benim de senin de Rabbimiz Allah'tır. Yalnız şurada bir harf eksik yazılmış sanki. İman selamet kısmında iman selameti ve İslam hilali eyle. Evet, ekrana verdim arkadaşlar. Bazı kardeşlerimiz ekrana verir misin yazmışlar. Ekranda şu an görülüyor. Ey Rabbim, bize bunu bereket ve iman selameti ve İslam hilali eyle. Ey hilal, benim de senin de Rabbimiz Allah'tır. Evet, çok güzel bir dua. Efendimiz bu duayı okurmuş. Tabi başka dualar da var. Başka dualarımız da var tabi. Yine hilali gördüğü zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Elhamdülillahi la havle ve la kuvvete illa billah. Allahümme inni es'eluke min hayri hâze şehri ve e'ûzu bike min şerril kaderi ve min şerri yevmil mahşeri. Anlamı şu: Allah büyüktür, Allah büyüktür. Hamd Allah'a mahsustur. Allah'a dayanmaktan başka kudret, kuvvet yoktur. Allah'ım senden bu ayın hayrını istiyorum. Kaderin şerrinden ve mahşer gününün şerrinden sana sığınıyorum. Evet, yine Efendimiz bu duayı da okurmuş. Ne zaman? Hilali gördüğü zaman Efendimiz bu duayı da okurmuş arkadaşlar. Ama ekranda gördüğünüz dua genel olarak bütün sahabe-i kiram efendilerimizin de okuduğu dua. Ebu Cafer radıyallahu anh'tan rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan ayının hilali görüldüğünde mübarek yüzüyle insanlara yönelir ve Allahümme ehillehu aleyna bil emni vel iman ve selameti vel islam vel afiyetil mücelleleti ve rafa'il eskami vel avni ales siyam ve salati ve tilavetil Kur'an. Allahümme sellimna li Ramadane ve sellemhu lena ve tesellemhu minna hatta yahruce ve Ramadanu ve kad gaferte lena ve rahimtena ve afevte anna. Ey Allah'ım, onun hilalini bize emniyet ve imanla, selamet ve İslam'la, her şeyi kaplayan tam bir afiyet ve hastalıkların kalkışıyla, bir de namaza, oruca ve Kur'an tilavetine yardımla kavuştur. Bakın ne güzel bir dua. Ramazan ayını hastalıklardan beri olma, yani hastalıkları kovma Namaza, oruca ve Kur'an tilavetine de kolay bir şekilde bunları yapabilmek için Allah'tan yardım isteyerek Efendimiz Ramazan-ı Şerif'e girmiş. Bakın ne kadar anlamlı ve güzel bir dua. Evet, şu mesajı sabitleyelim. Ey Allah'ım, bizi günahlardan arındırarak ve vazifelerimizi doğru düzgün yaptırarak Ramazan için salim kıl. Onu da bizim şefaatçimiz için ayır ve şefaatimiz için ayır ve onu bizden öyle bir teslim al ki Ramazan çıktığında sen bizi bağışlamış, bize merhamet buyurmuş ve bizi affetmiş olasın derdi. Efendimiz böyle dua ederdi. Abdülaziz İbni Ebi Ravvat radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Selefi Salihin zamanında Ramazan-ı Şerif girdiği zaman Müslümanlar şöyle dua ederlerdi. Allahümme ezalle şehru Ramazane ve hadara fesellimhu li ve sellimni fihi ve tesellemhu minni. Allahümme rzukni siyamehu ve kıyamehu sabran ve ihtisaben verzukni fihil cidde vel ectihade vel kuvvete vel neşata ve e'izni fihi mines-sâmeti vel fetrati vel keseli vel nu'asi ve veffikni fihi lileyletil kadri vec'alha hayran li min elfi şehr. Bunun anlamı da ey Allah, Ramazan-ı Şerif ayının gölgesi basmıştır ve o gelip çatmıştır. Artık sen onu bana selametli kıl ve beni onda günahlardan ve belalardan selamete erdir ve onu benden kabul eyle. Ey Allah'ım, bana onun orucunu, teravihini sabırla ve ihlasla nasip et. O ayda bana ciddiyet, ibadete gayret ve kuvvet, bir de canlılık ihsan et. Beni onda yorgunluktan, gevşeklikten, tembellikten ve uyku halinden muhafaza et. O ayda beni Kadir gecesini bulmaya muvaffak et ve onu bana 1000 aydan hayırlı kıl. Bakın Efendimiz böyle dua etmiş. Ne kadar güzel bir dua ya. Ey Allah'ım, bana onun orucunu, teravihini sabırla ve ihlasla nasip et. Şimdi bakın Efendimiz burada teravihi sabırla ve ihlasla nasip et diye dua etmiş. Bazıları çıkıyor diyor ki teravih yoktur. Ramazan'da Peygamberimiz teravih kılmamıştır. Kıldıysa bile bazen 8 rekat kılmıştır diye bazı zevat-ı kiram, pardon, Esfeli salihin var. Esfeli safilin var. Bazı kişiler var yani bu şekilde saçmalayan. Teravih nasıl yok dersin? Bak Peygamber Efendimizin birçok hadisinde, duasında geçiyor. Teravihini sabırla ve ihlasla nasip et. O ayda bana ciddiyet, ibadete gayret ve kuvvet. İbadete gayret ve kuvvet istemiş Allah'tan. Yani o ay ne kadar çok ibadet yaparsam o kadar kârdır diye düşünmüş Efendimiz. İbadete gayret ve kuvvet istemiş. Bir de canlılık ihsan et diye dua etmiş. Yani şimdi birileri çıkıyor, sadece oruç var başka bir şey yok diyorlar. Halbuki nefisleri öyle istiyor. Nefisleri ne derse ona tabi olmuşlar, onu dinliyorlar. Tamamıyla gerçek İslam'la hiçbir alakası yoktur o açıklamaların arkadaşlar. Şimdi yine Ramazan'da ekranlarda birçok ilahiyat profesörü çıkar. Der ki teravih yoktur. İşte teravih 8 rekattır ve Efendimiz her akşam kılmamıştır diye saçmalayabilirler. Sakın, sakın ciddiye almayın onları. Bakın Efendimiz burada teravihini sabırla ve ihlasla nasip et. Yani teravih 20 rekat sabır gerektiriyor. Burada sabredersen Allahu Teala mükafatını verecektir. Her akşam 30 gün boyunca 20 rekatlık teravihe sabır gerekiyor. Efendimiz de bunun sabrını Allah'tan istemiş. Bakın o yüzden teravih yoktur diye saçmalayanlara sakın itibar etmeyin. Ve devam ediyor. Beni onda yorgunluktan, gevşeklikten, tembellikten ve uyku halinden muhafaza et. Böyle dua etmiş. Duasında bu şekilde devam ediyor. Yani yorgunluktan ya Rabbi beni yorgunluğumu gider. Sonuçta her şey Allah'ın elinde. Ol dedikten sonra üzerinizdeki yorgunluğu alıverir. Ya bu onun için çok basit bir şey. Gevşeklikten, yani ihmalkarlıktan uzak tut beni diyor. Tembellikten, Ramazan ayında tembellikten beni koru diyor. Ve uyku halinden muhafaza et diyor. Şimdi Ramazan'da biliyorsunuz geceleri az uyuduğumuz için sabah namazından sonra bir yatıyoruz, bir kalkıyoruz saat 2-3 gibi. İşte bu da çok iyi değil. Tabi sabah namazından sonra tabii ki uyuyun birkaç saat, 2-3 saat, hadi 4 saat falan uyuyun. Ama bütün gün uyumak gerçekten sıkıntılı. Efendimiz de burada onu kastetmiş Allahu alem. Ve Ramazan'da Ramazan orucunu uykuyla, tamamını uykuyla geçirmenin sıkıntılı bir durum olduğunu da buradan anlıyoruz arkadaşlar.
Evet, Fetih Suresini inşallah bu akşam video olarak yayınlayacağım. Canlı yayın değil de saat 11-12 civarında video olarak yayınlayacağım. Okumasını yapayım inşallah. Yine Efendimiz devam ediyor. O ayda beni Kadir Gecesi'ni bulmaya muvaffak et. Kadir Gecesi Ramazan ayının son 10 günü içinde arayınız buyuruyor Efendimiz, biliyorsunuz Ramazan ayında son 10 günde arayınız. Ve Efendimiz de o Kadir Gecesi'ni bulmak için bakın dua ediyor Allah'a. Beni Kadir Gecesi'ni bulmaya muvaffak et. Çünkü Rabbimiz son 10 günü içinde gizlemiştir. O yüzden onu bulmak istiyorsak eğer son 10 gününü tamamını her geceyi güzel değerlendirmek lazım. Güzel geçirmek lazım. Zaten orucu tuttuğunuzda, 5 vakit namazınızı kıldığınızda, teravih namazınızı kıldığınızda, bir de yatsı namazı işte teravih falan bittikten sonra en son Amener Resulü'yü de okursanız eğer bütün geceyi ibadetle geçirmiş gibi sayılırsınız. Amener Resulü yatsıdan sonra okunduğu takdirde böyle bir mükafatı var biliyorsunuz. Bunu da okursanız eğer ne olur? Bütün geceyi ibadetle geçirmiş gibi zaten sayılıyorsunuz Amener Resulü'yü okuduğunuz için. Ve dolayısıyla Kadir Gecesi hangi gece son 10 gün içinde hangi gece olsa bile siz her geceyi zaten ibadetle geçirmiş gibi sayıldığınız için Allah'ın izniyle Kadir Gecesi'ni de es geçmemiş oluyorsunuz yani. Ve onu bana 1000 aydan hayırlı kıl diyor Efendimiz devamında. Onu benim için, yani Ramazan ayını benim için 1000 aydan, pardon Kadir Gecesi'ni kastediyor burada. Ve Kadir Gecesi'ni benim için 1000 aydan hayırlı kıl Allah'ım diye dua etmiş. Gerçekten çok güzel dualar. İnşallah özellikle ekranda gördüğünüz duayı arkadaşlar mutlaka okuyun. Hilali görünce mutlaka bunu yapın inşallah. Evet. Şu an yayınımızda olan bütün dostlar bir beğeni versinler yayınımızı şöyle. Bir like atın inşallah. Daha fazla kardeşimize de bildirim gitsin.
Evet, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın inşallah. Belki Fetih Suresini canlı yayında da okuyabilirim. Ama kayıt yaparsam daha profesyonel bir ses kalitesiyle dinlemiş olursunuz. Belki yaptığım kaydı canlı yayın olarak da verebilirim. Ama birazcık uzun sürebilir. Yani bir 20 dakikayı, 25 dakikayı bulur canlı yayın. O şekilde olabilir yani inşallah. Yani canlı yayında da olmadı ayrıyeten bir okuruz hep beraber. Bir de videosunu da yayınlarım. Tamamdır inşallah. Hayırlı geceler. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.